Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine beceri kitaplarını okutarak bir başlangıç yapalım. İnşallah bu sefer başarılı oluruz. Bu skill'ler olduğu gibi kaldı böyle. Yerimizde sayıyoruz. Hiçbir şekilde gelişmiyorlar. Keskinlik başarısız. Büyülü zırh tamamladık. M4 oldu. Kaç defans veriyormuş? 67 defans veriyor. %18'de hasar yansıtıyor. Dehşeti de okutalım. Dehşet başarısız. Büyülü keskinlik böyle kaldı ya. M5. Günlük görevden korumuzu da alalım. Bir nesneyi güçlendir diyor. Buraya da bir tane savaş metni atmış. Gümüş kılıcı artı basıp görevi bitirelim. Ne verdi? Kutuda yontulmuş ejderha yeşimi var. Vallahi çok iyi. Sürekli yontulmuş geliyor bunlardan. Bayağı bir kolaylaştırıyor işimizi. Eldeki malzemeyi paraya çevirelim artık. Ben antikaları pazar çarıma attım. Buradan bir pazar kuralım. Bunları satalım. Hemen göstereyim antikaları. Elmas var. Yakut var. Yeşim var. Safir yok. 2 tane grena var. Onyx yok. Bunları bir koyalım bakalım. Fiyatları ben bir araştırayım. Birazcık değişmiş piyasa. Şu anki piyasa neyse ona uygun bir pazar kurarız. Balık sandıkları da var bu arada bu çarda. Beceri kitapları var. Balık sandıkları bundan ibaret değil. Yan çarımda bir bu kadar daha balık sandığı var. Bunları da aslında ben pazar açıp satmayı düşünüyordum. Ama baktım bayağı bir düşmüş piyasa. Çok fazla etkinlik oldu normal. Birazcık beklerim. Ondan sonra bunları da koyarım. Acelesi yok. Pazarı da açtım. Hemen fiyatları göstereyim. Elmas 1 won 15M. Yakut 3 won 80M. Yeşim 1 won 15M. Grenaları da 65M'den koydum. Şöyle biraz pazar gezdim. Ortalama bu fiyatlara koyuyor zaten herkes. Ben de aynı fiyattan koydum geçtim. Üstümde 300M var. Bunları satıp üstüne balık sandıklarında sattığımız zaman muhtemel yakutumuzu alıp artı 4 yapıp kullanabiliriz. Gayet güzel olacak. Kor etkinliği de başladı. Birinci köyde biraz metin taşı arayalım bakalım. İnşallah bulabiliriz. Bu etkinlik önemli. Katılım göstermek şart. Şu an oyundaki en iyi para kasma şekli simya. Biz de bunu ayak uyduracağız. Başka yapacak bir şey yok. Henüz bir kor alamadık ama bu etkinlikte de hava kılıcını almayı başarabildik. Şahane oldu. İlk kor nihayet geldi. Bu sefer bayağı bir zorladı beni. Hemen şunu alalım. Beceri kitabı var. Bir tane ayakkabı vardı. Altın bezeli. Başka bir şey var mı? Herhangi bir takı gözükmüyor. Ayakkabıda efsun yok. Beceri kitabı da sinsi zehir. İlkini de şöyle alta çekelim. İlk kor dövüş metninden geldi. İkinci de dövüş metninden niye gelmesin? Hadi bakalım. İkinciyi de alırız inşallah. Beceri kitabı da mı gelmedi sanki?
Varmış, beceri kitabı var ama kor yok maalesef. Beceri kitabı da ateşli ok. Dövüş metni adamdır. Kordan sonra bir tane de öfke aldık dövüş metninden. Hava kılıcıyla beraber şahane oldu. İkinci kor da savaş metninden geldi. Bir tane de ayakkabı var, bambu derisi. Ona da bir bakalım hemen. Beceri kitabı da var, onu da alalım. BK ateşli ok. Ayakkabıda efsun yokmuş. İkinci de geldi, güzel oldu. Bir tane de büyülü keskinlik beceri kitabı aldık. Gayet güzel oldu. En azından para vermeyiz. Üçüncü koru alamasak da olur bu saatten sonra. Hava geldi, büyülü keskinlik geldi, öfke geldi. Beceri kitapları gayet iyi gidiyor. Etkinlik sona erdi. Pek şanslı değildim. 2 tane kor düşürebildim sadece. Ama olsun, 3 tane iyi BK var. Bir keskinlik, bir öfke, bir tane de hava kılıcı. Bunlar yeterli. Bir tane değişmelik dolunay aldım arkadaşlar. Artı 9. 4 efsunlu. Gayet de uygun bir fiyattan aldım. 25 M geldi. Elimde 5 tane efsun nesnesi var. Değiştirelim bakalım. Belki 30 ortalama veya daha üzeri bir şey gelirse şansımıza taşlar kullanırız. Değiştirmeleri atmadan önce şu kutsama küresiyle bir 5 efsun yapmayı deneyelim. İlki başarısız oldu. İkinci de ekledik. Gayet güzel. Artık değiştirmeleri atabiliriz. Haydi bismillah, ilkini atalım. 25 ortalama geldi. 3 delici geldi. 10'da ölümsüz geldi. Acaba tutsam mı? Ama ortalamada 25. Değiştirelim. Belki 30 buluruz. Bulamasak da canımız sağ olsun. 16 ort geldi. Diğer efsunlar dandik. Sıradakini atalım. 7 beceri, 8 zeka. Becerisi 15 olsaydı 8 zeka ile tutulurdu. Ama değiştireceğiz. Bunu da atalım. 8 ortalama, 10 şeytan, 10 ölümsüz. Yani diğer efsunları gayet güzel. 10 şeytan, 10 ölümsüz. Ama ortalaması dandik. Sonuncuyu da atacağız. Hadi bakalım, sonuncu da inşallah iyi bir ortalama gelir. Maalesef gelmedi. Kritik vuruş gelmiş 5. Ortalaması da 9. Bunu daha sonra 40'a çar falan kastığımız zaman veya yine bir efsun nesnesi etkinliği olduğu zaman değiştiririz. Elimizde dursun. Canavar kartını yapmaya da yavaştan başladım arkadaşlar. 7'de tıkanıyor zaten. Şu an karanlık lider, şeytan kralı ve 9 kuyruk kesecek seviyede değilim. En azından yakutum olsa denerdik. Belki keserdik. O yüzden sıfırlayacağım. Tekrardan 1'den 7'ye kadar gelirim. Bakalım neler gelecek. Canavar. Ha, bu değildi, pardon. Görev alındı. Murank geldi. Lian geldi. Bera geldi. Ben şunları bulup bir avlayayım. Üçünü de hallettim. Bakalım kartı alalım, ne verecek.
Lian verdi. Sırada ne varmış? Hemen yeni görevi alalım. Lykos, Scrofa, Sirang. İyi, hepsi de burada. Hemen hallederiz. Bu görevi de tamamladım. Hemen kartı bir alayım. Ne gelecek? Lykos geldi. Sıradaki göreve bakalım. Juk, Hyul, Domuzcuk. Bir tane Lian var. Yine Bera varmış. Hemen bunları da bir halledip geleyim. Birinci köyle işimiz bitti. Bo istiyor. Vahşi yüzbaşı istiyor. Vahşi yüzbaşıyı inşallah buluruz ikinci köyde. Son canavar kartından da yine Lian geldi. Bir ikinci köye bir gidelim bak. Arkadaşlar bilmeyen varsa da göstermiş olayım. Bu siyah fırtına Johuan da tam olarak bu bölgede çıkıyor. Kırmızı bayrakta. Diğerleri gibi grubu olan bir slot değil. Tekli. Zehirlemesi mehirlemesi var. Değişik bir şey bu. Hemen bunu da keselim. Görevi de aradan çıkarmış olalım. Daha sonra Boy ve Vahşi Yüzbaşı'yı ararız. Yeni görevde siyah fırtına askeri öldürmemi istiyor. Eğer bilmeyenler varsa bunun yerini de göstereyim. Haritayı açayım şöyle. Siyah fırtına askeri tam olarak bu bölgede çıkıyor. Şurada da çıkabiliyor. Şu yaşlı adamın olduğu bölgede. Yuvarlak alanda. Burada ayrıyetten yine bu kart görevinde bu yaratığı öldürmemizi de istiyor. Siyah fırtına delisi. O da burada çıkıyor. Bilmeyenler varsa eğer aklınızda bulunsun. Elimde biraz sandık birikti. Şunları da bir açalım. Belki şansımıza iyi bir şeyler alabiliriz. Öncelikle abanos sandıklarla başlayalım. Delici. Delici. Bunlardan da deliciden başka bir şey alamıyoruz zaten. Derken kutsama kağıdı geldi. Neyime yarar? Keşke bir tane efsun nesnesi gelseydi iyi olurdu. Şu bilgi penceresini ben bir açayım. Ne çıkardığımızı rahat rahat görelim. Şöyle de büyütüp ortaya alayım. 18 tane gümüş okey sandığımız var. Hemen serice bunları da bir açalım. Kor Draconis değerli. Bu tür şeyler güzel. İstiridye. Tecrübe puanı. Yang. Genç pet kitabı. Örümcek yumurtası geldi. Pet kitabı. Yang. Zen fasulye. Tecrübe. Yine kor gelirse hakim kuşağı. Yang. Ay özütü geldi. Güneş özütü daha güzel olurdu. Zen. Yang geldi. Eskrim broşürü kaç kalmış? 2 kalmış. Sonuncuyu da açalım. Genç pet kitabı. Altın okey sandığını da açalım. Hız taşı artı 4. Vallahi bu güzel oldu ha. Zırhımızın şey yoktu. Taşı yoktu. Aradım bulamadım zaten. Koruma da aradım. Hız da aradım. İkisini de bulamadım. Bu güzel oldu. Bunu deneriz. Şu Kor Draconis değerliği bir açalım önce. Bunda da yontulmuş ejderha safiri varmış. Ender falan gelseydi en azından. Ya iyi olurdu. Her neyse. Zırhı da bir taşlamayı deneyelim bakalım. Haydi inşallah geçer. Maalesef kırıldı. Ben buna bir de korunma atarım daha sonra. O da kırılırsa pazar çarımda bir taş sanatı var. Deniz kızı sandığından çıkmıştı. Onunla bir temizlemeyi deneriz. Temizleriz daha doğrusu. Şu örümcek yumurtasına da bir bakalım. Belki iyi bir pet çıkar. İsmi ne olsun? Badem olsun gitsin. Yumurtadan çık.
Hemen bilgi penceresini bir açalım bunun. Pet tipi 1'miş. Maalesef kötü bir pet. Simyada bir şansımızı deneyelim bakalım. Eğer şanslıysam antika denemesi yapabilirim. Altyapı zaten biraz var. Şu elmasla başlayalım. Güzel yontulmuş attık. Bu geçmedi. Hadi geç. Güzel. 3 tane yontulmuş var. Biri geçerse ender vardı zaten elimde bir tane. Güzel geçti. 2 tane enderimiz var. İnşallah antikayı alabiliriz. Hadi bakalım. Çok güzel. Bunda da aldık antikayı. Hemen Yakut'u deneyelim. İnşallah bunda da başarı oranımız yüksek olur. Başarılı. Bir tane daha geç. Sen geç. Bu da geçmedi. 2 tane yontulmuş. Ender olur mu? Olmadı. Bunda zaten elimde ender yoktu. Yeşimi deneyelim. Geçmedi. Sen geç bari. Bu geçti. Ha, geçmemiş. Lag'dan dolayı geç geldi. Yontulmuş var mı? Varmış. Bunu endere atalım. Olmadı. Hadi. Bu da olmadı. Ender var mıydı bunda? Yokmuş. Bunda ender var. Yontulmuş da var. Bayağı da bir işlenmemiş var. İnşallah bunda bir antika denemesi yapabiliriz. Ama bayağı bir başarısız. Bugün şansımız yok sanki. Yine. Hadi geç. Başarılı. 4 tane yontulmuş. Bir tane ender çıkar herhalde. Hadi artık. Üzme bizi. Maalesef. Bugün şanslı değiliz. Bu ne alemde? Buna hiç bakmaya gerek yok. 10x'i bir deneyelim. Olmadı. Başarılı. Güzel. Güzel. Yontulmuş da bayağı bir varmış elimizde. Bu da geçti. Başarısız. Başarısız. 2 tane ender varmış. En azından bir de bunu deneyebileceğiz. Hadi bakalım. Maalesef başarısız. Sadece elmastan bir antika alabildik. Olsun, o da iyi. Bir won'dan fazla fiyatı var. Diğerlerini de geçirebilseydik şahane olacaktı. Bugünün lanet kitabını da teslim edelim. Hadi kabul et. Gayet güzel. 6 adet kalmış. Bu arada elimde 5 tane de gümüş yutnori paketi varmış. Depoda bir köşede kalmış, fark etmedim ben. O kadar kutu açtık. Bunları da açalım gitsin bari. Razadör yumurtası. Bu güzel oldu. <laughs> Gayet iyi. Şanslıyız. Mavi inci. Bir mavi inci daha. Büyülü metal. İşte bu sefer kar yaptık. Sonunda kutulardan yüzümüz güldü. <laughs> Son kutuyu da açalım. Yang çıktı. Olsun, şu büyülü metal hepsine bedel zaten. Razadör yumurtası da güzel oldu. Şanslıyız. Simyada da şanssızlık ama bu kutu açımı gayet güzel oldu. Bu razadör yumurtasını da bir açalım arkadaşlar. Belki tip 6 pet çıkarırız. Şahane olur. İsmi de Saldıray olsun.
Hadi Saldıray, güzel bir şey gel. Kabul etmedi. Neden? Küçük harflerle yazalım. Saldıray. Yine kabul etmedi. En iyisi diğeri gibi bunu da badem yapalım gitsin ya. İsmim pek önemi yok. Yumurtadan çıktı. Hemen bilgilerine bir bakalım. Pet tipi 2'ymiş. Tüh. Hiç iyi bir şey çıkmadı. Neyse, sağlık olsun. Daha sonra biraz da döl yumurtası da alıp deneyebiliriz. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.